İsmim İsmail Öztürk. Bayramdan önceki durumu anlatmamı istedi arkadaşımız. Çok daha hatırı sayılır bir durumumuz olmadı. Çok bir para kazanamadık. Yani hiçbir tadı yoktu.
Esnaf daha halen açmamış dükkanını.
Esnaf açmamış. Yani çok aşırı beklenti yok. Bayram sonu. Yani bugünlerde de zaten hiç iş olmaz hafta sonuna kadar. Yani çok bir tadı olmaz ama dediğim gibi yani esnafın artık şu anda can çektiği bir dönemi yaşıyoruz yani. Para kazanmıyor esnaf.
Eyvallah. Eyvallah.
Gerçekten para kazanmıyor yani.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldin.
Bayram öncesi umduğunuzu buldunuz mu?
Valla bu bayram biraz herhalde Kurban Bayramı vesilesiyle biraz masraflı olduğu için işlerimize pek yansımadı. Yani işler bayağı düşüktü bu bayram, geçen bayramlara göre.
Çok düşüktü işler.
Bayağı Ramazan'a göre bayağı düşüktü. Malum işte masraflı bayram. Herkes kurban derdinde.
Pek iş olmadığından mı esnaf dükkanları açmamış? Saat 11 olmuş.
Vallahi işte 11 olmuş, vatandaş biraz rahatlığa da alıştı. Yani biraz geç geliyor, geç açıyor.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederiz.
Hı. Bir şey sağ olun.
Kolay gelsin. Bayram öncesi nasıl?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Umduğunuzu buldunuz mu?
Hiçbir esnaf umduğunu bulamadı bayram öncesi.
Nasıldı işler?
Piyasada durgunluk vardı tabii.
Neden bu durgunluk?
Yani Suriyelilerin gitmesi.
Sadece Suriyelilerin gitmesi.
Pahalılık, pahalılık, pahalılık.
Vatandaşın alım gücü mü düştü? Nasıl oldu?
Alım gücü düştü vatandaşın. Bir de kurbanından dolayı biraz düşüş vardı bayağı.
İşte her kurban bayramı böyle mi olurdu işler?
Her kurban bayramı böyle olmaz da bu bayram biraz daha düştü. Kurban fiyatı biraz pahalı olduğundan dolayı geçen sene göre. İşsizlik. O yüzden.
Yani işsizlikten dolayı vatandaş alışveriş yapmadı.
Aynen. Aynen.